Merhaba üniversite adayları, ben Erkut Erdağ. Dersimiz Özel Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özel bir video çekme gereği hissettim. Hepiniz elinizde kağıt kalem diyeceğim ama artık daha dijital yapıyorsunuz bu işleri. Üniversite tercihleri yapacaksınız. Süreç başladı, başlayacak. Ve puanınıza göre, elinizdeki puana göre, ilgi ve isteklerinize göre bir bölüm için araştırma içerisindesiniz. Bunu düşünerek ben de bizim alanımızı, özel eğitim öğretmenliğini sizlere tanıtmak adına bu videoyu çekmek istedim. İncelediğinizde, sosyal medyaya baktığınızda alanımızla ilgili videolar bulacaksınız. Bol miktarda bulacaksınız. Ya da kendi araştırmalarınız, belki tanıdığınız insanlar vardır alanla ilgili çalışan, uzaktan yakından, onlardan bilgiler toplamaya çalışacaksınız. Ben naçizane sürecin içinde belli bir aşama kat etmiş, belli bir yol almış, hem devlette hem özel sektörde uzun yıllarını tüketmiş bir abiniz olarak bir takım şeyler söylemek istiyorum alanla ilgili. Kitabi bilgileri geçmek istiyorum. Onlara zaten ulaşırsınız. Üniversitelerin internet sitelerinden ya da bölüm tanıtım videolarından bol miktarda kitabi bilgi edinirsiniz. Alanın ne olduğu, nasıl bir ders içeriği olduğu ve mezun olduğunuzda çalışacağınız iş kollarıyla alakalı olarak bol miktarda bilgi edinirsiniz. Ben birazcık daha süreci farklı yönden ele almak istiyorum. Şimdi alanımız evet özel eğitim öğretmenliği. Zaman içerisinde birçok isim değiştirdi. En son hali özel eğitim öğretmenliği. Birçok üniversitede var. Popüler bir alan. Öğretmenlikler içerisinde bakıldığında en popüler alanlardan bir tanesi. Neden? İşte iş imkanları, devlette atama kolaylığı açısından şu an için hala popülerliğini koruyor. İleriki süreçte ne olur? Hani bilinmez demeyeceğim. Orta ve uzun vadede bu süreç biraz daha devam edecektir. Her ne kadar artık çok mezun vermeye başlasa da devlete atama sürecine kadar eğer istiyorsanız tabii özel sektörde rahatlıkla iş bulabileceğiniz bir alan şu an için halen bu geçerliliğini koruyor. Özel eğitim alanı ben şöyle tarif ederim sorulduğunda, önceden hep açmam gerekirdi. Ne iş yapıyorsun diye birisi bana sorduğunda özel eğitimciyim yani ne derdi. Anlatmaya başladık parantez açıp işte şu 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 gereksinim alanlarında hizmet veriyoruz, çalışıyoruz diye. Arkasından ben bir şey daha söylerdim. Akıntıya ters kürek çekmek. Özel eğitim alanı. Neden? Şöyle, özellikle toplumsal datalarımız var bizim. Nesilden nesile aktarılmış. Bu topraklarda yetişen, büyüyen insanların bizlere aktardıkları bir takım hafıza kayıtlarımız var. Bu hafıza kayıtları bazen özel eğitimin gerçekleriyle örtüşmeyebiliyor. O anlamda bir takım çatışmalar yaşayabiliyoruz süreç içerisinde çalışırken. Şu an için hatırı sayılır miktarda aşmış durumda mıyız? Evet, aşmış durumdayız. İlk başladığım yıllara göre ciddi bir yol kat etmiş durumdayız. Hem mesleğin tanınabilirliği adına hem de bu bahsettiğim akıntıya kürek çekme hadisesi açısından. Ne demek istedim? Birazcık daha açmak istiyorum. Şimdi ağırlıklı olarak tabii ki biz eğitimin birçok aşamasında kullanıyoruz ama özel eğitimde davranışçı yaklaşım bizim için önemli bir hadise. Özellikle işte problem davranışların çözümünde, çocuğa yaklaşımda birazcık daha bu ilkelere sadık kalmamız gerekiyor. Bunları uygularken ne oluyor? Genelde işte toplum yargısında olan çocuk ağladığında neden ağlıyorsun sorusunun sorulmaması gerekiyor mesela. Yani siz bu soruyu sormuyorsunuz, sormamanız gerekiyor. Bazen görmezden gelmeniz gerekiyor. Çocuk kendini yere attığında kenarından dolaşmanız gerekiyor. Kolundan tutup çekiştire çekiştire kaldırmamanız gerekiyor gibi gibi. Yani bunları çoğaltmak çok mümkün. Sizler bence ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Mesela bu işin farklı bir boyutu. Bu bir güçlük yaşatabiliyor. Sürece yeni giren bireylerde, ailelerde, bazen çalıştığınız ortamlarda, kurumlarda bunlarla mücadele etmeniz gerekiyor. Eğitsel tekniklerimiz var. Biz bu teknikleri hep söylüyorum, kitaba göre uyguluyoruz. Bizim kara kaplı bir kitabımız var. Yani özel eğitim ilkelerimiz var. Ondan türeyen bir sürü yöntem, tekniğimiz var. Onları kullanıyoruz. Uzun uzun bunları şu an için anlatmak istemiyorum. Kafanızı karıştırmamak adına. Dolayısıyla mesela bu işin bir boyutu. O anlamda bu işi yaparken evet bu ve türevi zorluklar yaşamamız mümkün. Ama şöyle bir şey var. Özel bir alanda çalışıyoruz. Adı da özel. Çalıştığımız çocuklar da özel. Özel çocuklar. Evet, aileler çok özel. Dolayısıyla onlarla çalışmak, onları belli bir noktadan belli bir yere getirmenin doyumu başka bir şey. O anlamda hani klasik size diyeceklerdir, ben özel eğitim öğretmenliği istiyorum diye bir düşünce içerisine girdiğinizde işte büyükleriniz ya da bu alanı biraz bilen insanlar tarafından işte sabırlı olman gerekiyor. Çok sabır isteyen bir iş. Genelde bu işi yapıyorum dediğimde ilk akla gelen karşıdaki insan çok sabırlı bir iş. Çok sabırlısın o zaman. Evet, sabır istiyor. Doğru. Şöyle bir şey var. Yalnız bunun ilkelerini zaten siz okulda, üniversitede, fakültede hocalarınız size öğretecek. Yani bir sürü teknik var. Bunları aşmak çok zor değil ama tabii ki bazı mizaç özellikleri istiyor. Mesleği kolay yapabilme adına. Bunlardan bir tanesi evet sakin görünmek, işte öfke kontrolü çok önemli. Özellikle gene davranışçılığa değinmek istiyorum. Davranışçı yaklaşım açısından birçok tekniği uygularken biz çocuklarda, çocuklar çünkü çok zekiler. Karşıdaki yetişkinin jest mimiklerine göre bazen tavırlarına göre kendilerini konumlandırabiliyorlar. O anlamda onların tuzaklarına düştüğünüzde siz işinizi çok sağlıklı yapamayabiliyorsunuz. Bunun için evet sakin kalmak çok önemli. Bize sakinlik kesinlikle. Onun dışında birçok yerde yazmayan bir şeyi deneyimler ve tecrübelerle konuşacağız bugün. Tiyatral yetenekleriniz önemli. Yani kendinizi bu konuda biraz yetersiz hissediyorsanız, alanı seçecekseniz bunu güçlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ne demek istiyorum? Yani işte jest mimik kontrolü, genel yaklaşım, çocukla kurduğunuz göz kontağı, keskinlik hisleriniz, bunlar çok önemli. Ses tonunuz çok önemli. Çocuğu etkilemek zorundasınız çalışırken. Mesela ödül süreçlerinde işte Bir çocuğa bir şey yaptı, bir yazı yazdı. Aferin diyeceksiniz. Aferin sana da diyebilirsiniz. Aferin sana, harikasın da diyebilirsiniz. Dolayısıyla tahmin edersiniz ki ikincisinin daha etkili olduğunu göreceksiniz. Bu ve buna benzer özelliklerimiz önemli. Bunları geliştirebilmeliyiz. Eğer biz bu alanı yapacaksak, okuyacaksak ve meslek olarak çalışacaksak ileride. Mesela bu önemli bir olay. Onun dışında şey kısmına girmeyeceğim. Üniversiteler kısmına, yani birçok üniversitede var. Evet, her üniversitede var. Hemen hemen bütün eğitim fakültelerinde özel eğitim öğretmenliği bölümü var. Vakıf üniversitelerinde, özel üniversitelerde, devlet üniversitelerinde var. Sonuçta halen taze bir alan. 1950'lerde Türkiye'de ilk uygulamalar yapılmaya çalışılmış. Sonrasında bizim meslek büyüklerimiz var. Mithat Ençler, Yahya Özsoylar belli bir noktaya getirmeye çalışmışlar. Bir boşluk oluşmuş. 80'lerde yeniden açılmış işte Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde. Sonrasında işte Gazi devreye girmiş, Gazi Üniversitesi. Arkasından İzzet Baysal Üniversitesi, mezun olmaktan gurur duyduğum Ankara Üniversitesi daha sonra 90'ların ortalarında bu sürece dahil oluyor. Bir süre bunlar devam edip daha sonrasında ihtiyaç da çok fazla olduğu için, tercih edilebilirlik de arttığı için birçok üniversite devreye girip bu süreci götürüyorlar. O anlamda sizin sınavdan aldığınız puan, bulunduğunuz şehir belki bir takım farklı farklı kriterlere göre üniversite seçip bu bölümü okuyacaksınız. Severek ve isteyerek yapılması gereken bölüm, bütün bölümler için, bütün meslekler için bu söylenir ama inanın bizim mesleğimiz için 2 kat, 3 kat, hatta 4 kat geçerli. Gerçekten severek ve isteyerek yapılması gereken bir bölüm. Severek ve isteyerek yaptığınızda ben hep şöyle düşünüyorum, bu mesleği yaparken hobi olarak gördüm. Yani bunu yapacağım ve para kazanacağım diye düşünmedim. Hobi olarak gördüm. O anlamda geçen yıllar hiç saymadım. Nasıl geçtiğini bile hatırlamıyorum. Çünkü çok severek ve isteyerek yaptım. Belki kafanızda olabilir, hani yıllar geçti ama üniversite ikinci tercihimdi benim. O dönemlerde ya bu nedirlerin olduğu bir dönemdi. Araştırmıştım kendi çapımda. O anlamda neyle karşılaşacağımı biliyordum. İsteyerek ve bilerek yazdım, girdim ve asla pişman olmadım. Yıprandım belki ama asla pişman olmadım. O anlamda Ortaya çıkan ürünler, çocuklardaki gelişimler gerçekten gerçekten sizi çok korkunç tatmin ediyor. Olumlu anlamda tabii. İnanılmaz bir keyif, inanılmaz bir öykü yazıyorsunuz aslında. Geriye dönüp baktığınızda birçok şeyi kazandığınızı, bambaşka dünyalar tanıdığınızı ve gerçekten ve gerçekten insan zenginliğine kavuşuyorsunuz bu alanda. Bu önemli. Onun dışında unutmadan söylemek isterim. İşin tabii ki ve tabii ki sonuçta özel eğitim alanı psikolojiye çok yakın. Hatta oradan hani kopma bir alan diyebiliriz. Tarihine bakıldığında o anlamda gerçekten ve gerçekten iyi bir psikoloji bilgisi işinizi çok kolaylaştıracaktır. Yani psikolojiye biraz merak ister. Zaten eğitim genelinde hani bu geçerlidir. Ama özel eğitimde çünkü bir ucunuz işin işte psikiyatri boyutları, psikoloji boyutları, belki onlarla bir koordinasyon gerekiyor o mesleklerle. Çünkü bir tanı partnerliğiniz var. İşin işte bu süreçlerde gereksinim alanlarda, tanı boyutlarında bir ekip işi bu. O anlamda tıbbi tanı, eğitsel tanı bir ahenk ister. Özellikle çocukları tanıma, aileleri tanıma, aile rehberliği için kesinlikle psikoloji gerekiyor. İletişim becerileriyle ilgili bir takım işte kaynaklarla kendimizi donatmamız gerekiyor. Empati çok önemli bizde. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. O anlamda işin bu boyutunu da yabana atmamalıyız diyorum ben. Benim ilk aklıma gelenler bunlar. Böyle bir alan özel eğitim öğretmenliği. Çalıştığınızda keyif alabileceğiniz, severek, isteyerek yaparsanız keyif alabileceğiniz, zamanın nasıl geçtiğini hatırlamayacağınız, yılların nasıl geçtiğini hatırlamayacağınız, sonucunda maddi olarak da kendi doyumunuzu ülke koşulları düşünüldüğünde sağlayabileceğiniz bir duruma sahip diyorum. Atladığım ya da kafanıza takılan bir sürü şey olabilir. Kısa tutmaya çalıştım. Zamanınız değerli çünkü bir meslek seçimi aşamasındasınız ve birçok mesleği değerlendiriyorsunuz belki. Kanalımızın videomuz yayınlandığındaki işte yorumlar kısmına sorular sorabilirsiniz. Bu sorular en kısa zamanda tarafından cevaplanacaktır. Hiç çekinmeyin lütfen, aklınıza gelen her türlü alanla ilgili sorularınızı açıkçası bekliyorum. Çok yoğunlaşılırsa bazı durumlarda, bazı konularda, bazı soru konularında onun için özel bir videoda tabii ki çekerim başımın üstüne, hiç problem değil. Yeter ki alanı tanıyarak girin.
En büyük isteğim bu olacak sizden ki girdiğinizde hani off olmasın, isteyerek yapalım, severek yapalım, isteyerek ve severek çalışan ekip arkadaşlarıyla buluşmak isterim açıkçası. O anlamda ayrıca diğer gereksinimlerle ilgili attığım videolar mevcut. Aile röportajları yeni yeni bir kanal çünkü. Daha taze bir kanal. O anlamda epey bir video birikti ona rağmen. Onları da hani izleyip ya bu alan neymiş, öğrenme güçlüğü neymiş, dikkat eksikliği neymiş, işte otizm neymiş, onlara da diğer videolardan bakabilirsiniz. Detaylı bilgiler edinebileceğinizi düşünüyorum. Kolay gelsin diyorum. Umarım sizler için hayırlı, güzel bir tercih dönemi olur. Ve yüreğinizdeki, içinizden geçen mesleğe umarım kavuşursunuz diyorum. İyi günler diliyorum.